Buyurun efendim.
Ee, Toplumsal Madde ve Madde Bağımlıları Mücadele Eğitim Derneği Genel Başkanı Ersun Yıldız. Ee, bizler de e, Türkiye genelinde teşkilatlarımızı oluşturmaya başladık ve Türkiye'deki e, illerimizi ve ilçelerimizi e, oluşturmaya başladık. Şu an itibariyle Uşak ilimde, ilimizdeyiz. E, şu an itibariyle bugün itibariyle de e, Uşak İl Başkanlığımız e, resmiyetini kazanmıştır. E, Uşak'ta il başkanlığımıza göreve getirilen e, Sayın İskender Akbay e, ve Banaz İlçe Başkanımız Neşe Kirekçi e, bugün itibariyle e, burada derneğimizin adına e, başkanlık e, görevlerine e, resmen başlamıştır. E, derneğimizin e, amacı, kuruluşu e, şöyledir. E, bununla ilgili derneğimizin madde ikisindeki e, tüzüğümüzün maddesindeki e, şeyimiz e, gençlerimizi topluma kazandırabilmek adına, faydalı işler yapmak adına e, ve gençlerimizi e, teşvik etmek adına e, spor, sanat, kültürsel eğitim e, ve eğitim ve eğitim seminerleri gibi e, çalışmalarımız, faaliyetlerimiz olacaktır. E, bununla ilgili de derneğimiz bizim e, çok kapsamlı olduğu için dernek tüzüğümüzde de aynı şekilde de e, kadına şiddet, çocuk istismarı, hayvan hakları ve çevre ve e, doğa katliamları, salgın hastalıklarla mücadele, e, şehit ve şehit aileleri gibi ve sosyal ve sosyal yardımlaşma gibi e, olan maddelerimiz var. E, derneğimiz bizim e, her türlü alanda, her türlü platformda e, yer alabiliyor. E, bizler de e, burada inşallah e, Uşak ilimizde bugün itibariyle e, il ve ilçe başkanlarımızla beraber e, Uşak e, İl Emniyet Müdürlüğümüzü ziyaret ettik. E, Uşak Belediye Başkanımızı ziyaret ettik ve e, bununla ilgili de e, sivil ve S T K kurum ve kuruluşlarını ziyaret ettik. E, gerçekten onlara da burada e, ve ilgi ve alakalarına kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, bizlere de kapılarını açtılar ve bizlere de sonuna kadar e, yanındayız, arkandayız e, sözünü desteklerini aldık. E, ben de, de buradan da e, bütün kurum ve amirlerimize e, sonsuz teşekkür ediyorum ilgi ve alakalarına. İnşallah e, Uşak ilimizde de e, Sayın İl Başkanımız ve Banaz İlçe Başkanımız da inşallah burada e, sessizlerin sesi, kimsesizlerin kimsesi e, olmaya devam edeceğiz diyorum inşallah. Biz de buradan diyoruz ki e, Türkiye İyilik Harekatı başlatarak biz de gençlerimize, annelerimize e, ulaşarak e, ve mahallelerimize e, giderek e, bu konularla ilgili çalışmaları ve eğitim ve seminerleri e, düzenleyerek bu konularla ilgili de e, bununla ilgili mahallelerimizde annelere, babalara eğitim ve seminerler e, olarak başlayarak e, inşallah start veriyoruz Uşak ilimizde.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Merhaba. Öncelikle Genel Başkanıma bana bu görevden e, layık gördüğü için çok teşekkür ederim. E, Uşak'a elimden geldiği kadar e, hizmet etmeye, yardım etmeye.
Ben öncelikle e, bu göreve layık gördükleri için e, Başkanımız Ersun Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bugün resmi evraklarımızı yaptık, görüşmelerimizi yaptık. Yarın da Banaz'da belediye başkanımızla e, ve resmi kurumlarla görüşmelerimizi, istişarelerimizi yapacağız derneğimizle ilgili. E, hedefimiz aileleri bilinçlendirmek, e, çocuklarımızı e, bağımlı olma, daha nasıl hani e, önce e, engel olabiliriz? Bağımlılıklarında olanlara destek, e, olmayanlara da başlamamaları için, aydınlatmak için elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ederiz.